Burası Karamürsel. Bir zamanlar dükkan kepenklerinin erken açıldığı, çarşının esnaf selamıyla uyandığı bir yerdi. Pazar tezgahlarında sadece meyve sebze değil, dostluk da paylaşılırdı. Berberin aynası sadece saçı değil, yılların hatırasını da yansıtırdı. Bakkalda veresiye defteri güvenle tutulur, fırıncı sabahın en taze ekmeğini ihtiyacı olana uzatırdı. Esnaflık sadece kazanç değil, şehrin ruhunu taşımaktı. Bugün dükkanlar değişti, çarşı büyüdü, zaman hızlandı. Ama esnaflık bir şehri ayakta tutan en sağlam temellerden biri olmaya devam ediyor. Bir selam, bir hatır sorma, bir küçük iyilik hâlâ her şeyi güzelleştirebilir. Ve Karamürsel, esnafıyla, insanıyla hep güzel kalacak.